Detayları ve daha fazla bilgiyi A Haber ekibinden Yusuf Gül'den alacağız. Kendisi telefon attığımızda. Yusuf, geçmiş olsun öncelikle. Lütfen detayları paylaş bizimle.
Teşekkürler Banuel. Aslında saat 15.14'ü gösterdiğinde bu deprem meydana geldi. Büyüklüğü de 4.1 olarak kayıtlara geçti. Tabii derinliğine baktığımız zaman da 10 kilometre derinlikte olduğunu söyleyebiliriz. Tabii son zamanlarda biliyorsunuz Marmara'da küçük depremler meydana gelmeye devam ediyor ve geçtiğimiz günlerde de yeni bir fay hattı aslında tespit edilmişti. İlk önce depremle alakalı son durumu paylaşmak istiyorum. Şu anda bir olumsuzluğun olmadığını söyleyebiliriz. Özellikle Gemlik'te hissedildi. Gemlik'te hissedilmesinin ardından da vatandaşlar aslında kısa süreli bir panik yaşadı diyebiliriz. Çünkü hatırlayacaksınız yine Gemlik Körfezi'nde bir deprem meydana gelmişti ve bu depremde meydana gelmesiyle birlikte vatandaşların kısa süreli bir panik yaşadığını söyleyebiliriz. Bölgede bir olumsuzluk yok. Ekipler yine tarama çalışmalarını şu an sürdürmeye devam ediyorlar. Tabii şundan da bahsetmek istiyorum. Geçtiğimiz gün aslında yeni bir Bursa'da fay hattı keşfedilmişti. 3 üniversitenin ortak çalışmasıyla bu fay hattı tespit edilmişti ve 7'nin üzerinde deprem üretebileceği söylendi uzmanlar tarafından. Aslında biz Marmara'da meydana gelen depremlerde genellikle Kuzey Anadolu fay hattının kuzey kolunda beklenen büyük Marmara depremini tetikler mi diye soruyorduk. Ancak geçtiğimiz gün meydana gelen bu depremle, bugün meydana gelen bu depremle birlikte artık Bursa'daki yeni fay hattını tetikler mi sorusunu soracağız gibi duruyor. Tabii vatandaşlar peki küçük depremle büyük depremin arasındaki farkı nasıl idrak edecek? Yine uzmanların da bununla alakalı bir görüşü var. Zemin yapısının düşük olduğu yerlerde, yani alüvyon zeminlerde 5-5,5 üzeri depremler, zemin yapısının güçlü olduğu yerlerde de 6 ve üzeri depremler risk oluşturuyor. Özellikle Gemlik'in de alüvyon zemine sahip olduğunu belirtelim ve 5 ve 5,5 üzeri depremlerin Gemlik için risk oluşturduğunu da söyleyebiliriz. Tabii az önce bir fay hattından bahsettim. Bu fay hattı ile ilgili de bir detay paylaşmak istiyorum. Yine bu fayın uzunluğunun 95 kilometre uzunluğa sahip olduğunu söyleyebilirim ve Mustafa Kemal Paşa ve Gönen'den gelip Bursa'nın güneyine, yani Yenişehir ilçesine doğru bağlanan bir fay hattı olduğunu söyleyebiliriz ve Bursa Şehir Hastanesi ile stadyuma da yakın bir konumdan geçmesinden dolayı özellikle kritik bir fay hattı olduğunu söyleyebiliriz. Tabii bu küçük depremler hem Kuzey Anadolu fay hattının kuzey kolunda beklenen depremi tetiklemiyor. Özellikle uzmanlar daha önce meydana gelen Marmara depreminde sürekli defaatle bu durumu paylaşıyorlardı ve yeni keşfedilen bu fay hattını da tetikleyip tetiklemeyeceği yönünde de uzmanların çalışmaları devam ediyor.